Video çekmeyecektim ama çekmeye karar verdim. Şu an durum bu. Aslında çok basit görünüyor. Ve çok heyecanlıyım, biliyor musunuz? Şundan kurtulacağım için o kadar mutlu. Burayı çok güzel bir yere dönüştüreceğim. Ruhsuz bir yer şu an burası. Burası depresyon, böyle gözyaşından rutubet falan kokuyor. Hepsinden el birliğiyle kurtulacağız. Neyse, hadi başlayalım. Benim dedem marangozdu. Babamın babası. Ben doğmadan önce ölmüş ama genlerimizde Bob the Builder taşıdığımı düşünüyorum. Ve ben böyle şeyleri yapmaktan çok zevk alıyorum. Girl boss. Yay. Oh my god. Bence bu kış ben koltuğumda yaşayacağım. Bob the Builder. Hamsterlar böyle mi hissediyor? Bence hamsterlar böyle hissediyor. Böyle kuşlar falan böyle kutuya koyduğumuzda böyle hissediyorlar bence. Keşke şu anda beni çekecek birisi olsaydı, ben bunun içine gireyim. Aa, bir dakika dur. Çok kötü. <laughs> Hey. Okay. IKEA. IKEA haul. Wow, çok komik kız ya. Matrak kız ya. She's so funny. Çok güzel kumaş kokuyor. Şununla olayı çözeceğim. Bu ben. Oo. Şey mi demek istiyor? Siz kendiniz uğraşmayın. Ikea'yı mı arayın diyor. Too late. We have everything here. İhtiyacınız olan her şey sizdedir. Ikea'nın olayı bu. Dışarıdan hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Burada her şey. Ayakları bunlar. Tekerleği mi var? Hiç sanmıyorum tekerleği olduğunu. Dört. Ay, tekerleği var. Ah, çok iyi abi. Rumor. Bu ne? Dekoratif aksesuar. Bunu böyle serin diyor. Ben serdim zaten. <gasps> Benim tornavidam yok. Pam, pam, pam. Let you take a piece of me. That's a horse.
Çıktı. Bakar mısın renge?
Harika abi. Çok güzel çıkıyorsun bu arada. Kabın da üstünde uyuyor Şeydacığım.
Tabii ki.
Ben de şey alıyorum.
Sorumluluk.
Ne alınır? Feyz alıyorum ben de.
Bak mesela ekranımı her zaman üstüme göre değiştiririm.
Sen ne diyorsun ya?
Kordonumu değiştiririm.
Sen ne? Harika.
Üşüdüm.
Yeah. Nice. Yo, burası cute. Üşüyünce oraya geçeriz.
Yemek yiyeceğiz ya bir de.
Ha evet.
Oraya
Cute fall vibe. Bunu görmek istedim.
Çok güzel. Ben tarçın çok severim zaten.
Kahvesi de çok iyi.
Tutayım şöyle parmağımla destek.
O kadar güzel görünüyor ki. You have no idea. Try.
Ha, bunu mu deniyorum? Bu neli?
Lotus kurabiye.
Bunda da şey tadı var.
Bunda cheesecake tadı var.
Arkadaşlar. Because it's a cheesecake.
Hayır.
Cheesecake yani.
Yani lütfen yani Pınar, esprilerimi anlamalısın.
Bu espri miydi o? Özür dilerim.
Pınar Milor. Pınar sen de şey diyecek misin? Vedat Milor tweet atmış ya. En sevdiğiniz tatlı ne? Eşimin dudakları. <laughs> Şey, B ile falan başlıyor. Dedim ki bu ne ya? Dedim, ne imzası atıyorsun sen? Dedim, köpeğimin adını yazıyorum. Bu ne?
İmzasında köpeğin adı mı var?
Buffy köpeği de. Anlatmadan şey dedi işte, seviyorum köpeğimi çünkü. Dedim ki her sevdiğim şey imzamıza şey yapacağız. Şırdan şeklinde imza mı atayım?
İki gözüm doldu şurada. Ay, falan. Şuradan da imza mı atayım dedin ya.
Mesela.
Ay buralar çok tatlı. This is so cute. Hala şu yoldan gitmek beni çok mutlu ediyor. Ankara'da olmak. Küçücük odamda, küçücük yatağımda yatarken bir zamanlar. She was dreaming of this. Ve 16-17 yaşındaki ben bunun hayalini kuruyordu. Daha ne olabilir ki? Ya insanlar şeyden falan nefret ediyor. Hani of Eskişehir yolu trafiği. No. Dünyanın en güzel yerinde olabilirsin ama görmüyor olabilirsin. Güzel görmek, ya içinde güzellik varsa bence dışarıyı da güzel görüyorsun zaten. Bugün pazar. Yatak odamı değiştireceğim. Bu koltuğu gelip alsınlar diye bekliyorum. Artık gitsin bu. Bu gitsin artık. Bizimle değilsin. Özür dilerim. Duygularını incitmek istemiyorum. Evet, hani zor zamanlarımda yanımda oldun vesaire ama seni gördükçe iyi hissetmiyorum artık ve sanırım burada sonlandırmamız gerekiyor. Bu ne kadar kolay, değil mi? Bak, yalnız koltuğa söylerken bile zorlandım. Biraz zor ama yapılabiliyor. Seni seviyorum. Umarım daha güzel günlerin olur. Ama bizim yolumuz buraya kadar. <laughs> Koltuk şok. What do you mean? Bu kurulmayı bekliyor. Bu da gidecek artık. Bundan da yani öyle demek istemiyorum. En sevdiğim şey uyumaktır. You've been there for me. Thank you. Thank you. Buraya kadar. Bitti buraya kadar. Burası benim evim oluyor artık. Ve siz bu yolculuğun bir parçası oluyorsunuz şu an. Let's get to work. Kim Kardashian çok haklıydı bence. It looks like nobody wants to do the work anymore. Doğru. Kadın haklı. Kimse çalışmak istemiyor. Herkes böyle kolay yoldan şey yapayım, bir şeyler elde edeyim. Kolay yoldan bir şey elde etmek diye bir şey yok.
Burayı toparladıktan sonra Feng Shui aşamasına geçebilirim gibi. Çok kötü görünüyor ya. Gerçek. Ew. Abant'a falan gidesim var. Ormanlık, denizlik, su kenarı bir yerde ağaçların arasında yürüyesim var. Şu an şey de çok garip. Bu yatağımın üstünde otururken diğer yatağımı yapıyor olmam. I'm sorry. Things change. Aa, <laughs> ne alaka deli. Ben küçükken annemin çeyiz buzdolabını gönderip yeni buzdolabı alacaktık. Annem buzdolabına sarılıp ağlamıştı. Şu an öyleyse aa, yok, saçmalık. Hayır. Saçmalık diyorum ama saçmalık olduğuna da inanmıyorum, biliyor musunuz? Eşyanın hissi olabileceğini düşünmemin saçmalık olduğunu düşünmüyorum. Ya uzunca yıllar boyunca bitkilerin hisleri olmadığını falan düşünüyorduk ama bitkiler selde yapraklarını kendilerine sarıyorlar. Yangında tohumlarını farklı yerlere saçıyorlar ki bir de kestiğiniz zaman, kopardığınız zaman yani bir frekansta bir ses çıkardığını söyleyen araştırmalar var. Bence maddenin de eşyanın da hisleri var. O yüzden.